Merhaba hanımlar, bayrama çok kısa bir zaman kaldı. Bayram için kombin önerisi arıyorsanız işte tam aradığınız takım. En özel davetlerin gözdesi olacağınız şıklıkta bir takım diyebiliriz. Üstelik büyük bedende mevcut. Özel ve gündelik hayatınızda sizi prensesler gibi hissettirecek takım diyebiliriz. Öncelikle sipariş vermek isterseniz ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numaranızı kaydederek bizlere ulaşabilirsiniz. Kapıda nakit, kapıda kredi kartıyla ya da havale ile ödeme seçeneklerimiz mevcuttur. 1. Sınıf krep kumaştan üretilmiştir. 38 bedenden 54 bedene kadar mevcuttur. Tüm renkler mankenin üzerinde tanıtımı yapılmıştır. Videonun devamını izleyerek tüm renklere ulaşabilirsiniz. Sipariş vermek için WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kaydetmeyi, bizlere destek olmayı unutmayın. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Lütfen sipariş için ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşın. Bu arada stok sorunu yaşamak istemiyorsanız, yani bayram öncesinde hızlıca size ulaşmak istiyorsanız siparişleri geciktirmemeniz gerekiyor. Çünkü bayram önü hem stoklar çabucak tükeniyor hem de kargosal sorunlar yaşanabiliyor. Yani bayramdan sonraya kalma ihtimali var. O yüzden lütfen bayramda giyeceğiniz kıyafetiniz için şimdiden karar vermeyi unutmayın.